4 katlı iki bloktan oluşan binanın çatısı çöktü. 6 Şubat depreminde bu çatıların birçoğu hasar gördü. Tabii bazı vatandaşlarımız çatılarını yaptı, onardı. Bazıları da belki ihmal etti veya yaptırdı, yeterince yaptıramadı. Saat 1 sıralarında büyük bir sesle çatının düştüğünü duyduk. Ben de yakınlardaydım. Muhtarlık binamız da buraya yakın bir konumda. Yani geçmiş olsun diyorum. Çok şükür can veya mal kaybı yok. Ama iki bloklu binamızın çatısı komple gitmiş durumda. Cümleten çok geçmiş olsun. Lütfen buradan özellikle seslenmek istiyorum tüm Malatya'daki vatandaşlarımıza. Depremden dolayı hasar görmüş çatılarınız varsa mutlaka önleminizi şimdiden alın. Saygılar sunuyorum. Geçmiş olsun diyorum.
İş yerindeydim. Evden telefon açtılar. Bina sahibiyim. Kirada oturuyorum. Ağır hasarlı, az hasarlıydı. Şu an evimizde oturuyorduk ama yandaki binamızdan dolayı çatımız çökmüştür. Çok şükür can kaybımız falan yokturdur. Rabbim buna şükürler olsun. Şu an ekiplerimiz de gelmiştir. İtfaiyemiz gelmiştir. Devletimiz sağ olsun yardımcı oldu. Muhtarımız burada. Tolga Bey. O da yardımcı oldu. Cümleten geçmiş olsun diyeyim. Karın etkisinden de olabilir. Yandaki çatıdan da olabilir. Çok şükür canımızda bir şey yoktur. Devletimiz de sağ olsun. İtfaiyemiz geldi, zaptamız geldi, polisimiz geldi. Yardımcı olmaya çalışıyorlar.